Bugün size sosyal medyada o gördüğünüz motivasyon videolarındaki abinin sesini getirdim ve çok daha fazlasını getirdim. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim diyorum. Ve yine aynı şekilde yorumlara beğendiğiniz videoları ya da istediğiniz videoları yazarsanız ben de ona göre hangi videoları çekeceğime karar veririm diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi bu arada kanalda bunun gibi birçok tool'un, birçok aracın videosu bulunuyor. Her türlü gidip izleyebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Ücretsiz olduğu için izlemiyorsunuz zaten. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu web sitesini açıklamalar kısmına koyacağım ben. Zaten ücretsiz bir web sitesi. Sitemizin adı elevenlabs.io diye yazılıyor. Şöyle ben Google'dan hemen bir İngilizce motivasyon sözleri aldım ve hemen o abinin sesini test edeceğiz. Çok basit bir şekilde ben sitenin arayüzü çok basit zaten bu arada. Buradan arkadaşlar kullanacağınız kişinin sesini test ediyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde sesleri kısa demoyla dinleyelim.
Before you put on a frown.
Life without love is
Allow the world to Allow the world to live as it.
Ideas at the beginning point. Government of the people.
I'd rather regret the things that
The world is round, and the place which may seem like the end may also be the beginning.
Yani gördüğünüz üzere buradan da ses ekleyebiliyorsunuz. Burası farklı bir ayar. Burayı da deneyeceğiz. Buradan da arkadaşlar stabilitesini, işte temizliğini, işte diğer ayarlarını yapabiliyorsunuz. Çok kurcalamaya gerek yok. Zaten sesler oturmuş sesler. Şöyle bir baktığımız zaman da Türkçe ve yine aynı şekilde İngilizce bu sette olduğu için bunu da zaten ellemenize gerek kalmıyor. Hemen şöyle internetten bulduğumuz sözü bir konuşturalım bakalım. Bekliyoruz.
Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you.
Yani gördüğünüz üzere gayet makul, gayet güzel bir web sitesi. Ben çok beğendim. Ücretsiz olması açıkçası çok güzel arkadaşlar. Eğer siz de bir içerik üreticisiyseniz, YouTube veya Instagram gibi platformlara içerik üretiyorsanız bu site sizin işinize bayağı yarayacaktır diye düşünüyorum. Videoyu fazla uzatmadan hemen şuraya geçiyorum. Arkadaşlar burada da klonlanmış ses yükleyebiliyorsunuz. Yani sesinizi klonlayabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ama burası birazcık işte premium üyelik falan gerektiriyor. Gerektirmeyen kısmına geçecek olursak da burada işte community'deki seslere bakabiliyorsun. Yo, senin community'nden diyor şey. Voice design diyelim. Buradan yine aynı şekilde arkadaşlar ses dizayn edebiliyorsunuz. Yani hiç var olmamış bir sesi dizayn etmeniz mümkün. Örnek veriyorum. Şöyle yapalım. Kadın sesi olsun bu. Ve orta yaşlardaki bir kadının sesi olsun. Ve de baktığımız zaman Hint bir kadının sesi olsun. Hatta kadın değil erkek olsun. Biraz Hint YouTube videolarındaki o sesi çıkartmaya çalışacağım. Şöyle buraya da şuradaki motivasyon sözünü yazalım.
Tabii ki kısa olduğu için şey yapmıyor. Tamam, bunu biraz daha uzattık. Copy paste yaptık. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Generate dedik. Bakalım nasıl bir ses çıkacak ortaya.
Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you. Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you.
Tamam, susabilirsin, tamam. Şimdi burada aksan güçlü, vurgu gücü diyor. Bunu biraz arttıralım o çünkü Hint gücünü almamız lazım bizim. Hadi bekliyoruz.
Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you. Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you.
Tamam. Tamam. Kadın yapalım bir de. Biraz da kadını deneyelim.
Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you. Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you.
Ses üret. Tamam sen dur, tamam. Sen ses üretme konusunda o kadar başarılı değil ama şunu biraz düşürürsek bakalım nasıl olacak. Çok yükseğe mi çıkarttık diye merak ettim. Bekliyoruz.
Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you. Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you.
Oo, yok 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 yok. Şöyle yapabiliriz. British aksanı çıkarttırabiliriz. Bunu da yine aynı şekilde erkek. Biraz böyle middle aged iyidir. Aksan güçlülüğünü de biraz vurgulayalım. Bakalım British'i yapabilecek mi? Hintliyi yapamadı.
Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you.
Evet, bunu yapabiliyor.
Keep your face always toward the sunshine, and shadows will fall behind you.
Tamam. Yani arkadaşlar burası çok başarılı sayılmasa da yine adam bize ücretsiz böyle bir hizmet sunmuş. Ne güzel. Şimdi geri gelelim. Buradan tekrar Add Voice diyelim. Burada arkadaşlar bir de bunu deneyelim, değil mi? Bakın burada da kütüphanedeki insanların eklediği sesleri şey yapabiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. Hemen bakalım.
I'm not interested in age. People who tell me their age.
Let us always meet each other with smile, for the smile is the beginning of love.
Oo, bu tamamen motivasyoncu sesi. Sesin tokluğuna bakar mısınız?
Let us always meet each other with smile, for the smile is the beginning of love.
Ya Hintli yok mu hiç ya? Amerikan falan. Ya Hintliyi başarabilen yok herhalde. Baksanıza. Çünkü şey bile burada da insanlar bile Avustralyalı, British. Aa, var. Hemen bir test ediyoruz.
The truth of the matter is that you always know the right thing to do.
Olmamış.
I believe that we are fundamentally the same and have the same basic potential.
Bu olmuş. Evet, bu olmuş. Bunu hemen kütüphanemize ekleyelim. Ne diyelim? Sanjay diyelim.
Hintli diyelim. Birazcık ırkçı bir davranış olmadı. Yok, olmadı. Tamam, başka bakalım hemen. Şöyle bakalım. Amerikalılar bizi açmaz. Böyle Hintli olsun. Afrikalı'yı bir bakalım nasıl yapmış.
Do not follow where the path may lead. Go instead where there is no path and leave a trail.
Yok, bu da olmamış. Yaşlı
In three words, I can sum up everything I've learned about life.
bu da olmamış.
It goes on.
Yani arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı adamlar yapmış. Zaten Amerikalılar iyi sesi çıkıyor.
Kindness is more important than wisdom, and the recognition of this is the beginning of
Onların normal.
Where there is great love, there are always miracles.
Britishler de yine iyi. Ya güzel tarafı şu kesinlikle. Baktığınız zaman bugün bir YouTube videosu çekmek istediğinizde, stok video stoklamak istediğinizde, sıfırdan bir kanal açmak istediğinizde buradaki bir sesi alıp tamamen metni girip YouTube videosunu o kişiye seslendirebilirsiniz. Yani her yerden fikir fışkırıyor farkındaysanız. Ve artık günümüzde bu tarz şeyler çok daha fazla yaygınlaştı. İnsanların ulaşabileceği bir düzeye geldi. Paralı özelliklerden ziyade gördüğünüz üzere parasız özellikler haline gelmeye başladı. Şöyle bakalım bu sektörde sosyal medya diyelim bir de.
To exist is to change, to change.
We should all be thankful for those people who rekindle the inner spirit.
Ne kadar doğal çıkıyor değil mi? Baksanıza. Çok doğal çıkıyor.
We should all be thankful for those people who rekindle the inner spirit.
Ya bunu alın TikTok'ta kullanın arkadaşlar. Bildiğiniz TikTok fenomeni yapın bunu. Yüzsüz TikTok fenomeni. Yakında zaten o ağız oynatma şeyleri de yaygınlaşır. Şu an zaten var da. Ne dedik? Gayet güzel bir web sitesi dedik. Zaten açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan siz de indirebilirsiniz diyorum. Ve videoyu yavaştan sonlandırıyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim.